Siyah deri montlu bir bayan varmış rahatsızlanan. Ambulans geldi ama kendisini bekler. Bayan. Tamam. Tamam. Hocam iyi misin? Ambulans falan çağıralım mı? Tamam. Ha, sarı hastası. Tamam, iyi, geçmiş olsun. Ambulans çağıralım mı? İyisin değil mi? Tamam. Karta bakayım. Anlaşıldı. Beyefendiyi aldık. Epilepsi hastasıymış. Bilginiz olsun. Anlaşıldı. Şahıs evrakları beyan eder. Kendisini kontrol edeceğiz. Akabinde ambulans çağıracağız. Eğer iyi değilsen ambulans çağıralım. Hani tekrar saran falan tutar araçlar. Uzun tutar mı? Tamam. Tamam, tekrar geçmiş olsun. Büyük ihtimal yerlerden yüzgün.
Osman, politik durum var mı şu anda?
Bir durak sonra bayılmış, tekrar ayılmış. Yani buraya gelesiye kadar her platformda bayılıp ayıldığını beyan ettiler. Biz de burada şahsı aldık, size teslim ediyoruz.
Sara hastası olduğunu söylüyor.
Anlaşıldı Osman Gazi yönünde vatandaşlar bildiği gibi ambulans bekliyorlar. Patron duyulmadı. Karşıya geçiyorum.
Tamam, geçmiş olsun diye de bir daha kimsenin hakkında bilip bilmeden konuşma.
Abi konuşuyor.
Konuşma, adamı da burada dilenci etme yani.
Gerisini karış.
Niye bana direkt dilenci muamelesi yaptılar abilerim. Kendim epilepsi hastalığım olduğu için çalışamıyorum. Abi burada da raporum mevcuttur. Yaklaştırabilirsin abi. Kendin de okuyabilirsin. Şurada yazıyor epilepsi. Neymiş, tramvayda 7-24 saat bayılıyormuşum. Tramvay kamera kayıtlarını çıkarsınlar. Tüm cezama razıyım. Hiç öyle bir şey de olmadı. Tek bir sefer tramvayda bayıldım diye bana resmen dilenci muamelesi yapılıyor burada.